Bilim ve Sanat Merkezleri Öğrenci Tanımlama Müzikal Yatkınlık Testi. Merhaba sevgili çocuklar. Bilim ve Sanat Merkezlerine kabul edilecek müzik alanı öğrencileri için eğlenceli, bir o kadar da keyifli bir uygulama hazırladık. Bu uygulamayı seslerle oynanan bir bulmaca oyunu gibi düşünebilirsiniz. Peki bu oyun nasıl oynanır? Oyunu öğretmenlerimizin daha önceden sizin için hazırladığı bir ortamda tablet ya da bilgisayarla oynayacağız. Karşımıza şimdi gördüğümüz ekran çıkacak. Bulmacamızın ilk sorusunu dinleyeceğiz. Bizim için doğru olduğunu düşündüğümüz 3 şıktan birini ekranımız dokunmatikse dokunarak, değilse mouse yardımıyla işaretleyeceğiz. İşaretlediğimiz şık renk değiştirecek. Böylelikle bu soru için işlemlerimizi tamamlamış olacağız. Bir sonraki soruya geçmek için sağ üst bölümde yer alan sonraki soruya geç butonuna yine dokunarak ya da mouse yardımıyla basacağız. Tüm dikkatimizi seslere vermeliyiz. Çünkü soruları yalnızca bir kez dinleyebileceğiz. Şimdi birkaç örnek yapalım. Birazdan aynı anda çalınan 3 ses duyacaksınız. Ardından çalınan hangi şıktaki sesler bu seslerin aynısıdır? A, B, C. Bizim için doğru olduğunu düşündüğümüz şıkkı işaretliyoruz. Seçtiğimiz şık renk değiştirdikten sonra sonraki soru butonuna basıyoruz. Hepinize başarılar.